Üşüdüm.
Tamam tamam hemen. Hemen o zaman. Evet. Efendim öncelikle çok şıksınız. Ee, nasıl hazırlandınız diye sorsak hemen.
Vallahi iki üç saat içinde böyle ışık hızıyla hemen hazırlandık. Böyle gördüğünüz gibi karşınızdayım.
Geçen de aslında G Q'da karşılaştık. Yine bugün ayrı bir davet. Zor olmuyor mu?
Çok zor oluyor, sorma. <laughs> Yorucu oluyor biraz çünkü ertesi günü de biraz o e, dün gecenin yorgunluğunu atmak, atmakla uğraşıyorum ama keyifli geçiyor benim için. Arkadaşlarımla böyle karşılaşıyorum etkinliklerde, güzel oluyor.
Peki neler yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor diye soralım.
Bu ara birazcık kendimle ilgileniyorum ya. Çok yoruldum. O yüzden keyifli geçiyor yani. Arkadaşlarımla vakit geçiriyorum.
Yeni sezonda yaklaşıyor. Yeni sezonda neler göreceğiz? Ee, neler nelerde sizi izleyeceğiz? Hangi senaryolarda izleyeceğiz?
Vallahi bana da sürpriz olacak, bilmiyorum yani. Şu anda sadece senaryo okuyorum. Birazcık böyle bir dinlenme e, süresindeyim.
Bu ihtiyaç neden doğdu diye sorsak, dinlenme ihtiyacı.
E, projem daha yeni bitti. O yüzden e, hep de şehir dışındaydım. Ayvalık sonra Kapadokya derken biraz evimi özledim, İstanbul'u özledim.
Bu süreç peki size neler katacak diye sorsak.
Ya her şeyden önce birazcık daha kendimle kalma sürecine girmek istiyorum. O yüzden kendimi de çok özledim.
Yeni yılda yaklaşıyor. Yeni yıl planınız var mı? Kimle geçireceksiniz ya da kimlerle?
Hayır yok, hayır yok. Hiç hiçbir planım yok. O da son anda gelişecek.
Son sorum.
<laughs> Çok anı yaşıyorum yani bu ara.
Yeni yıl. Spontane bir insan mısınız?
Evet, evet, evet.
Ee, yeni yılda yaklaşıyor aslında. Yeni yıl e, aşk evlilik yılı olacak diyorlar ama e, aşk ne durumda?
Bence herkesin kalbinden ne geçiyorsa yeni yılda onu bulsun.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sizlerin de şimdiden yeni yılı kutlu olsun.
İyi geceler. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Özge Hanım beş saniye.